eightborn V T V geri döndü ha. Elraenn rage geçirirken bilimsel küfür icat ediyor. O ne lan? Poğaça yanak al işte. Bak hoşuma gitti ya. İki sevindim ya amına koyayım. Bak kilo almışsın he. Bak göbe al işte. Al bizim özet. İnsanların sadece mutsuzluğunu isteyen mutsuz bireyler buyur. Seç aralarından. Arkan neden karanlık abi? Ne bekliyoruz abi? Neden kilo aldın? Benim üç tane taşlağım var. Abi kırk yaş doğum günün kutlu olsun. Geri git lan. Ben bu kanala abone oldum da parayı iadesi alabiliyor muyuz Tukan abiden? Yavrum neredesin? <laughs> Benim adıma sevinip mutlu olacağına hemen böyle bıçak sokmak isteyen, bütün hasetlerini sokmak isteyen tipler al. Oku oku oku. Gördün mü bunlar işte. O an böyle yapıyor. Bak nasıl sevindi. Amına koyayım sevinemezsin göt. Yanakların götümün lobu gibi. Böyle onlar yavşaklar. Ben sizin hepinizi biliyorum. İlinizi biliyorum lan. Poğaça yanakmış. Çatla. <laughs> Niye bu kadar yükselmiş? Lobu öyle de güzel oldu. Eskişehir'de söyleşideyiz. Bak soruların epikliğini size söylüyorum. O kardeşlerim buradaysa. İlk sorulardan biri abi saçını neden uzatmıyorsun? Canlıyız ha, karşımda oturuyor. Saçını uzatmayı düşünüyor musun? Neden diyorum? Uzun daha iyiydi diyor. Sağdan biri eightborn ne zaman diyor. Biri bu arada bunlar sakallı falan adamlar ha. Diğeri diyor ki Lake ne zaman? O zaman anladım. He tamam. Millet büyük goygoyunda baba. <laughs> Büyük goygoyunda. Lake'i soruyor oradan biri. Olmaz. Başka ne vardı? Yayıncılık öncesi. Ya ulan çok kısa sürdü ya. Tam muhabbete giremeden bitti amına koyayım ya. Boşuna gittik ya. <laughs> Neden iki saat takıyorsun? O mantıklı bir soru yine, hani merak edersin. Asker anısı diyen vardı. İki tane toksik vardı önde duran. Ansızın arkama dönüp böyle havadan yumruk vurasım geldi çocuğa. Saçı bir tanesi böyle eğik. Bir de habire bir abone ol butonuna bas abi diyen. Dedim de orada dedim. Tam banlanacak iki tane çocuk bak. İnanılmaz. Car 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 nasıl darlıyor biliyor musun? Bir şey açıklamaya çalışıyorum. Bak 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 falan diyor. Oğlum diyorum bak yapma. Tipik bir mim üzerinden söylüyorum. Kahverengi karıncaydı. Evet evet o bizim ekip böyle aralarda oturuyordu. Onlar da dövmek istemiş çocuğu. <laughs> Niye bilmiyorum. Yok çekiliş soran olmadı. Benim abi o. Siktim seni. Neredesin? Tosun bakayım tipine. Yok ya o değil ya. Abi eline böyle bir fırsat geçmiş neden dövmedin? Ya abi şaka yapıyorum tabii. Dövmek falan değil de. Aman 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 aman.